Mama bu izler de neyin nesi? Oğlum ne bileyim la. Hem de kıpkırmızı. Anne bu izler köye doğru gidiyor. Oğlum yoksa düşündüğüm şey mi? Yok la yok, olamaz. Çünkü burası anne herkese açık bir köy. Kavga dövüş gezmez burada. Anne köylüler bu izledi ne?
Köyde çok büyük bir savaş oldu. Uzak durun buradan. Polisler gelecek birazdan.
Polisler mi? Ana mama. Oğlum sakin ol. Anne bunun bir sebebi olmalı. Anne bu izler hala devam ediyor.
Canım arkadaşım sadece sana şunu söylüyorum. Abone olup like atanlar kraldır.
Bildirimleri açanlar da Süpermen'dir.
Yorum atan da örümcek adamdır.
Hiçbir şey yapmayan da noob'dur noob.
Onun için abone olup like atmayı unutmayalım.
Bize yardım edin, kurtarın bizi.
Kurtarın imdat.
Mama, mutant canavarlar orada.
Anne mutant canavarlar, sizin burada ne işiniz var? Ah, o ne la?
Ay, elektrik çakıyor.
Çocuklar bizi buradan çıkartın. Ah, bize yardım edin. O köyün golemi olacak. Bizi buraya sıkıştırdı.
Çıkartın bizi lütfen.
Anne elimizden geleni yapıyoruz ama burası çok güçlü.
O iki zombi nerede köylü?
Şuraya doğru gittiler. Galiba mutant canavarlara yardım edecekler.
Kimse onları kurtaramaz ha. Ne desiniz lan zombiler?
Çocuklar dikkat edin, köyün golemi geliyor.
Köyün golemi mi, o da kim?
Anne o da kim lan oluyor la? Anne sen de kimsin la?
Demek siz onları kurtarırsınız ha. Alın size zehir bombası.
Bana bir şey oluyor baba.
Aa, bana da bir şeyler oluyor. Aa, kendimi hiç hissetmiyorum ha.
Hayır.
Aa, bu olamaz. Oğlum nereye düştük biz böyle?
Ne bileyim baba. En son hatırladım. O golem bizi eksi atmıştı.
Hey ya öyleydi değil mi? Anne arkadaşlar bize yardım edin. Anne şuraya baksanıza. Bizi buraya hapsetmişler. Anne şu odunları kırarak çıkabilir miyiz ki? Aa, elim acıdı.
Aa, mama bunlar çok sert kırılmıyor.
Başka bir şey düşünmeliyiz oğlum. Düşün düşün düşün. Anne belki buralarda bir şey olabilir.
Mama buradan çıkış yok ha, ne oluyor?
Anne oğlum seni bir şey çekti.
Yardım et baba bana. Ana beni de çektiler ha. Oğlum. Seni de mi çekti yoksa bu ağaç? Ana beni de çekti tabii. O da ne öyle? Ana şuraya baksanıza. Ana yeni diken var, ne oluyor? Aa, mama dikkat et. Oğlum yavaş ola. Ay. Oğlum beklesene, ne acele bu. Geldim ben de. Ana bir tane kapı çıktı. Abo şuraya baksanıza. Ana bu işin ne oluyor? Ne bileyim oğlum ne oluyor? <laughs> Ana inceleyip göreceğiz. Ana galiba oğlum biz labirentin içindeyiz. Ana bu labirentin sonu yok mu la? Tırsam mı bilemedim. Tırsma oğlum tırsma. Ana tırsılacak bir şey yok. Dur hele. Burası da kapalı. Galiba sağ taraftan gideceğiz oğlum. Aynen buradan. Burası doğru olmalı. Vallahi doğru değilse sıkıntıya düşeriz oğlum. Anne burası yanlış. Galiba doğru yer burası. Anne sandık. Dur baba sandık tuzaklı olabilir. Dikkat et. Dur bakayım tuzak var mı? Yok la yok, hiçbir şey yok. Aç sandığı. Oh bu ne la? Anne ne güzel şeyler çıktı. Hile. Baksanıza arkadaşlar, biz artık mavi büyücü olduk. Şimdi artık mutant canavarları kurtarabiliriz. Evet oğlum ama önce bir buradan çıkmalıyız. Anan oluyor la. Oğlum ne oldu öyle? Bir tane kapı vardı. Düştük buraya. O kapıya ulaşmamız gerek. Belki de çıkış anahtarımız oydu. Ana burada bir tane daha kapı var. Ana şuraya baksanıza 1 2 3 yazıyor. Ana ne oluyor, bu su saati. Yok canım ne sahtesi oğlum. Ay sahte olur muymuş ana? Allah. Harbiden sahteymiş. Arkadaşlar size de yoruma yazın. Bir numara kapıya gidenler bir yazsın. 2 diyenler 2 yazsın. 3 diyenler de 3 yazsın. Ana şu anda yorumlara bakıyorum. Herkes bir numaralı kapıya gir diyor. Ana o zaman bir numaralı kapıya girelim oğlum, aç kapıyı. Ana şu suya dikkat et. Ana sudan korksaydık yüzmezdik oğlum ana. İyiyiz oğlum iyiyiz, korkma. Ana burası <laughs> ne ürkütücü bir yermiş la böyle. Ana ne oluyor? Kapkaranlık ne oluyor? Ana o ne?
Sizin burada ne işiniz var? Kimse mutant iskeleti kurtaramayacak. Çocuklar ona dikkat edin. O çok güçlü bir cadı. Ah, bizi burada tutsak tutuyor.
Teslim ol cadı. Mutant iskeleti bize ver.
Asla vermem. Ah!
Cadıyı yendik. Ana mutant iskelet değil misin sen?
Çocuklar ben iyiyim ama siz buraya nasıl geldiniz?
Nasıl geldik bizi? Golem zehir attı, burada bulduk kendimizi. Hey ya anne, kendimizi burada bulduk.
Bir yanlışlık olmuş olmalı. Siz bizim şu anda içimizdesiniz. Bizi galiba kurtaracaksınız.
Kurtaracak mıyız? Hani biz niye sizi kurtarak ki de siz demin dışarıdaydınız zaten. Hile öyleydiniz.
Hayır, o golem bize bir büyü yaptı. Bizi sonsuz uykuya yatırdı. Uyandırmanız lazım bizi.
Hani o zaman diğer mutant canavarlar da burada olmalı. Onlara yardım etmeliyiz oğlum, gel.
Onları sadece siz kurtarabilirsiniz.
Kurtaracağız mutant iskelet. Evet, önce bir kendimizi burada çıkarırsak. Çıkmak üzereyiz buradan. Çıktık. Şimdi oğlum 2 numaralı kapıya girelim. Ana bakalım orada başımıza neler gelecek. Oğlum dikkat etsene la. <laughs> Suya çarpmamaya çalış. Ana niye atladın ha? Atlamayacağım da ne yapacağım la? Ana burası bir yere gidiyor. Kurtarın bizi imdat. Oğlum korkma la ana. Mutant zombi.
Çocuklar, siz sonunda geldiniz. Neredeydiniz?
Ana birazcık geciktik mutant zombi, kusura bakma. Oğlum kır şu camları. Size bir şey yapmadılar değil mi?
Az kalsın yapacaklardı. Ah, bizi uyandırmalısınız. Çabuk olun, mutant indirmene yardım edin.
Hani pekala. O da galiba diğer kapıda olmalı. Oğlum yürü. Şuradan çıkmalıyız. Mutant endermeni kurtarmalıyız oğlum, hızlı ol lan. Ulan bu sudan var ya nefret etmeye başladım iyice. Hadi baba hadi içeri gir. Girdim oğlum gel. Oğlum iyi misin? Hiç iyi değilim. Değil misin? Anne oğlum o zaman dikkat et birazcık daha. Anne burası da mosmorla. Aha da bir tane tekne. Anne arkama atla oğlum, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz böyle? Aha da bu kapıya. Anne o ne la Allah. Beni lanetlediler ha, o ne la.
Kimse buradan çıkamaz. Çocuklar içerideyim. Yardım edin bana.
Mama baksana şuraya. Bunlar mutant endermeni tutsak etmiş. Evet oğlum gördüm de. Anne içeri girmeyiz bir şekilde. Aa, çekilin lan.
Çocuklar çok dikkatli olun. Onlar çok güçlü.
Kimse bizi durduramaz. Anladınız mı? Aa, gelin buraya, mutant indirmem bizim. Aa.
Anne mama, hepsini yok ettik. Evet. Ana mutant indirmen. Bunlar sen bir şey yapmadı değil mi la?
Hayır yapmadılar. Diğer mutant canavarlar nerede? Onlara yardım etmeliyiz.
Merak etme mutant indirmen. Diğer mutant canavarları kurtardık biz.
Güzel. Şimdi o golemin işini bitirebiliriz.
Ana nereye gitti baba mutant indirmen? Oğlum galiba mutant canavarları da alıp o golemden intikam almaya gittiler. Ana onlara yetişmeliyiz, hızlı ol atla tekneyi. Onları durdurmalıyız. Evet, yoksa burası çok büyük bir savaşa döner oğlum. Mama yukarıdan patlama sesi iyice şiddetlenmeye başladı. Evet oğlum haklısın. Ben buradan merdiven koyuyorum. Sen de bloğunu kullan. Çıktık oğlum gel. Ulan mutant canavarlara. Oğlum ne olmuş buraya? Mama geciktik. Ana mutant canavarlar durun olduğunuz yerde.
Bu savaş sizi ilgilendirmez çocuklar. Bu onunla bizim aramızda.
Mama durdurmalıyız. Ana dursana la golem.
Asla durmam. Alın lan size mutant canavarlar. Geldiğiniz yere göndereceğim ben sizi.
Mama golemi sardı, mutant canavarlara yardım etmeliyiz. Haklısın oğlum, Allah sana golem.
Hayır. Tek mi buldunuz ulan beni?
Mama aşağıdan yardım etmeliyiz. Allah sana golem.
Hayır. Bu olamaz. Onlar iyi değil zombiler. Benimle olun.
Onu dinlemeyin. O bizi uyuttu.
Aynen öyle, onları uyuttun sen. Onu yok ettik. Mutant canavarları kurtardık baba. Evet oğlum. Anne mutant canavarlar iyisiniz değil mi de şimdi?
İyiyiz tabii. O golemden kurtulduk. Evet, o golem artık zarar veremeyecek bize.
Kurtulduk. Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bugünkü videomuzda gördüğünüz üzere mutant canavarların içinde ne var onu incelemeye çalıştık. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ekranda iki tane videomuz çıkıyor. Lütfen onları da tıklayarak izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bye bye. Bye bye.